Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle kafede porsiyonu 280 liraya satılan o meşhur tatlı tarifini hazırlıyoruz. İnanılmaz lezzetli ve kolay bir tatlı tarifi oluyor. Sen de mutlaka kaydedip dene. Denemesini istediğin arkadaşına gönder ve kanala abone ol. İlk olarak tatlının kremasını hazırlayarak başlayalım. Bunun için yarım litre sütü tencerenin içerisine aldıktan sonra üzerinden yarım su bardağı toz şeker, bir tepeleme yemek kaşığı un, hafif tepeli olacak şekilde 4 yemek kaşığı nişasta ekliyorum ve bir tane de yumurtayı ekleyip tüm malzemeleri güzelce karıştırıp ardından ocağın altını açıp krema kaynayıncaya kadar karıştırarak pişiriyorum. Krema kaynamaya başladı. Güzelce bir kıvama geldi gördüğünüz gibi. Şimdi hemen kremanın içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ve 60 gram beyaz çikolata ekliyorum. Son olarak bir paket şekerli vanilini de ekleyip tüm malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra bir 5 dakika daha kremayı pişiriyorum ve ardından nefis mi nefis beyaz çikolatalı pastacı kremamız artık hazır oluyor. Kıvamını şöyle göstermek istiyorum. Muhteşem bir krema gerçekten. Şimdi hazırlamış olduğumuz bu kremayı ocaktan alıyorum ve ara ara karıştırarak soğumaya bırakıyorum. İlk sıcağı çıktıktan sonra kapağını komple kapatıp ara ara karıştırarak kremanın soğumasını sağlayabilirsiniz. Mutlaka kapağı kapalı olacak şekilde soğutun. Diğer türlü kabuk tutacak ve istediğimiz kıvamda olmayacaktır. Soğumuş halinde görüyorsunuz, muhteşem kıvamlı bir krema. Şimdi sıra geldi bu çikolatalı krep sarmanın kreplerini hazırlamaya. Bunun için bir yumurtanın üzerinden bir su bardağı süt, bir çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı ayçiçek yağı ekliyorum ve sıvı malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Krep hamurunun sıvı malzemelerini karıştırdıktan sonra şimdi içerisine ununu 2 seferde ekleyeceğim. Bir su bardağından 2 parmak eksik un kullanıyorum. Bir miktarını ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra kalan unu da şimdi hemen kasenin içerisine ekliyorum ve pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar krep hamurunu çırparak hazırlıyorum. Tüm malzemeleri güzelce karıştırıp pürüzsüz bir hamur elde ettikten sonra artık krep hamuru da pişmek için hazır. Yanmaz yapışmaz 26 santimlik bir tava kullanıyorum. Orta ateşte ısıttığım tavanın içerisini biraz fırça ile yağladıktan sonra hazırlamış olduğum krep hamurundan bir kepçe dolusu alıyorum ve tavanın tam ortasından döküp hemen hızlıca yayıyorum. Orta ateşte krebin önü ve arkası güzelce kızarıncaya kadar pişiriyorum. İlk yüzeyi kızardıktan sonra hemen çeviriyorum ve ikinci yüzeyini de güzelce pişirerek krepleri hazırlıyorum.
İlk krep pişti. Hemen onu alalım. Yine aynı şekilde tavayı tekrar yağlıyorum. Ve hazırlamış olduğum krep hamurundan bir kepçe dolusu döküp hızlıca yayılmasını sağlıyorum ve pişiriyorum. Verdiğim bu ölçülerle toplamda 4 tane krep hazırlayabilirsiniz. Eğer daha fazla krep hazırlamak isterseniz krep hamurunun miktarını 2'ye katlayarak da yapabilirsiniz. Krepler ilk piştiğinde bu kenarda kalan ince kısımları biraz kuru gibi olursa eğer hemen üzerine bir tencere kapağı ile kapatıyoruz ve dinlenmeye bırakıyoruz. Her yeri güzelce yumuşacık oluyor böylelikle. Şimdi sırada tatlının çikolatasını benmari usulde eriterek hazırlayalım. Bunun için derin bir kasenin içerisine sıcak suyu ekledim ve çikolata olan kabı suya değmeyecek şekilde kasenin üzerine yerleştiriyorum ve bu sıcaklıkla çikolatanın erimesini sağlıyorum. Beyaz çikolatayı da aynı şekilde benmaride eriteceğim. Ancak beyaz çikolata erirken biraz daha koyu kıvamlı kalabiliyor. Özellikle beyaz çikolatada size önemli bir püf noktam var. Böyle birazcık sıvı yağ ekleyerek beyaz çikolatanın kıvamını istediğiniz kıvamda inceltebilirsiniz. Gerçekten çok ama çok fark ediyor. Bakın böyle sıvı yağ ekledikten sonra gayet akışkan kıvamlı şahane bir beyaz çikolata hazırlamış olduk. Şimdi tatlının meyvelerini hazırlayalım. Ben çikolatalı krep sarma için çilek ve muz kullanacağım. Siz dilediğiniz meyveleri kullanarak bu şahane çikolatalı tatlıyı hazırlayabilirsiniz. Hemen çilekleri hızlıca doğrayarak hazırladıktan sonra muzu da doğrayıp hazırlıyorum ve meyveler de artık krep tatlısına girmek için hazır oluyor. Hazırlamış olduğumuz pastacı kreması güzelce soğudu. Tamamen soğuduktan sonra şimdi sıkma torbasının içerisine kremayı aktarıyorum. Ben bu şekilde bir sıkma torbası kullanarak tatlıyı hazırlayacağım. Siz isterseniz krema pompasının içine de koyabilirsiniz ya da kolayınıza gelirse kaşık kaşık da yerleştirebilirsiniz. Pastacı kremasını da artık hazırladık. Şimdi sıra geldi hazırlamış olduğumuz tüm bu güzel lezzetli malzemeleri birleştirmeye. Öncesinde şöyle krepleri de göstermek istiyorum. Bakın dinlendikten sonra yumuşacık şahane bir krep oldular. Hemen kreplerden bir tanesini tabağın içerisine aldım. İçerisine bir tatlı kaşığı kahvaltılık çikolata sürüyorum. Çikolatanın üzerinden hazırlamış olduğumuz nefis mi nefis beyaz çikolatalı pastacı kremasını da gördüğünüz şekilde hemen sıkıyorum. Ve ardından kremanın üzerine de doğrayarak hazırlamış olduğumuz meyvelerden bol bol ekliyorum.
Meyvelerini de koyduktan sonra şimdi krebi sarma aşamasına geçebiliriz. Öncelikle iki kenarını bu şekilde hafif bastırdıktan sonra krebi hafif sıkı olacak şekilde sararak hazırlıyorum. Ve gördüğünüz gibi krep sarma hazır oluyor. Hemen ikincisini de hazırlayarak size göstermek istiyorum. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorumlara beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca kanala abone olup bildirim zilini açarsanız yayınlayacağım yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Krebimizi yerleştirdik, çikolatasını sürdük, pastacı kremasını sıktık ve meyvelerini de ekleyip güzelce sararak meyveli çikolatalı krep sarmayı tamamlıyoruz. İnanılmaz lezzetli, çok hafif ve çok kolay bir tatlı tarifi oluyor. Eğer kolay tatlı tarifleri arıyorsanız, çikolatalı tatlı tarifleri arıyorsanız, kafelerde tatlılara böyle yüzlerce lira vermek istemiyorsanız kafe tatlılarını evde hazırlamak işte bu kadar kolay. Hem de evde yaptığımız malzemeler çok daha kaliteli ve çok daha lezzetli oluyor. Benmari usulü eritmiş olduğumuz sütlü çikolatayı şimdi kreplerin üzerinden bu şekilde gezdirerek döküyorum. Açıklık kalmayacak şekilde böyle şerit şerit döküyorum. Krebin üzerini tamamen kaplıyorum. Krebin üzerini çikolata ile kapladıktan sonra çikolatanın yayılmasını istediğim için tabağı elime alıyorum ve hafifçe böyle sarsarak çikolatanın yayılmasını sağlıyorum. Gördüğünüz gibi böyle yaptığımız zaman çikolata güzelce pürüzsüz bir kıvam alıyor. Hiç kaşıkla müdahale etmenize gerek olmuyor. Ardından da üzerine eritmiş olduğumuz beyaz çikolatayı gördüğünüz şekilde güzelce döküyorum ve nefis mi nefis bol çikolatalı, içinde pastacı kreması, meyvesi ve çikolatasıyla yemeye doyamayacağınız şahane çikolatalı krep sarma tarifimiz servise hazır oluyor. İncecik krebi, pastacı kreması, üzerine bol çikolatası ile şahane bir tatlı tarifi gerçekten. Eğer çikolatalı tatlı tarifleri arıyorsanız, kolay tatlı tarifleri arıyorsanız, sütlü tatlılar seviyorsanız bu kolay çikolatalı krep tarifini mutlaka deneyin. Denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşın ve kanala abone olun. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşürüz. Hoşça kalın.